Bir dizi ziyarette bulunmak üzere Edirne'ye gelen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Edirne'de adalet hizmetlerinin güçlendirilmesine yönelik yeni yatırımların müjdesini verdi. Bakan Tunç, adalet hizmetlerinin kesintisiz ve hızlı bir şekilde yürütülmesi için Uzunköprü'de yeni bir adalet binasının yatırım programına alındığını açıkladı.
Uzunköprü'nün önemli bir ihtiyacı inşallah giderilecek. 9175 metrekare kapalı alan ihtiyacımız var. Proje çalışmalarını tamamlamıştık. İnşallah 2026 yapım programını alarak Uzunköprü'ye gelip bir temel atma programında yine sizlerle beraber olmak istiyoruz.
Bakan Tunç, İpsala, Keşan ve Enez'deki yatırımlar hakkında da bilgiler verdi.
İpsala'nın da ihtiyacı var. İpsala ilçemizin de inşallah 5487 metrekare kapalı alana sahip olacak bir adalet binası etüt projeye teklif edeceğiz. Ve onun da sonraki süreçlerini inşallah takip edeceğiz. Keşan'da da ihtiyaç var dediler. Keşan'ı da inşallah 17.811 metrekare kapalı alana sahip ihtiyaç belirledik. Keşan Adalet Binamızı da etüt projeye inşallah teklif ederek Edirne'mizin ihtiyaçlarını karşılamış olacağız. Enez hükümet binası içerisinde adalet binamız inşa ediliyor ve inşaatı da hızlı bir şekilde ilerliyor Enez Hükümet Konağı.
Bakan Tunç ayrıca Edirne'de Adli Tıp Şube Müdürlüğü'nün grup başkanlığı seviyesine çıkarılması önerisini de değerlendireceklerini söyledi.
Tabii burada Adli Tıp Şube Müdürlüğümüz var. Grup başkanlığı olabilir mi diye milletvekilimiz, il başkanımız ve valimiz söylediler. Bunu da değerlendirelim.
Bakan Tunç, Edirne'nin her şeyin en güzeline layık olduğunu belirtti.
Çünkü Edirne'miz payitaht. Burası 100 yıl başkentlik yapmış. Ülkemizin serhat şehri, batıya açılan kapısı, Avrupa'ya açılan kapısı. Dolayısıyla Edirne'miz her şeye layık, en güzeline layık. Dolayısıyla ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor. O nedenle ecdat yadigarı Edirne'mize, Selimiye'nin şu gurur duyduğumuz Mimar Sinan'ın ustalık eserinin önünde bu kürsüden konuşmak nasip oldu. O nedenle inşallah Edirne'miz için ne gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisinde olacağız diyorum.